Merhaba. Bugün işimiz fırınla değil ocakla. Bunun için gerekenler tabii ki bir tencere. Biber yarım kilo kadar. Bu karışık biber Charleston da var içinde. Birkaç tane çok acı biber de var. Acı bu yemeğe en büyük lezzeti veren şey. Bir tane irice bir soğanı çok küçük olmayan parçalarla hafif irice kestim. Çay bardağı kadar pirinç, bir çay bardağı su, yarım çay bardağı zeytinyağı. Geçen yazdan yapılmış domateslerimizden yarım litre kadar ve tuz. Hepsi bu kadar. Tenceremizin içine yağ koyacağız. Yağdan sonra soğan gelecek. Bunu güzelce bir kızdırmaya başlayacağız. Hadi geçelim buraya. Soğanı atıyoruz. Damak zevkinize göre ben böyle 3 tutam kadar attım. Tuz ve soğanı kavurmaya başlıyorum. Soğanı harlı ateşte başlıyorum önce çevirmeye. Hafif pembeleşmesi yetiyor. Şimdi biberlerle işimiz var. Biberleri alıp soğanın yanına götürüp koyunca ateşin altını kısacağım. Şimdi bunu böyle bir karıştırdıktan sonra altını kısacağım. Kapağını kapatacağım. Rahat bir 10 dakikaya yakın sürüyor, yani 8-10 dakika gibi. Çünkü o böyle biberler suyunu bırakacak, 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 iyice yumuşayacak. Ondan sonra domates girecek devreye. Evet, bu kendini bırakmaya başlamış. Rengi de dönmüş. Farkındaysanız böyle bu domatesin tamamını şimdi birbirleriyle bu kez daha kısa bir süre baş başa bırakıyorum bunları. Hiçbir şey ziyan etmek yok. Şuralarında bir lokma domates kalmış bunları. Koyacağım suyu bunun içine koyuyorum. Bu bir çay bardağı suyu ve kalanı güzelce karıştırıyorum ki bütün domates parçaları gitsin. Gördüğünüz gibi domatesler de böyle suyunu bıraktılar. Şimdi bunu koydum. Dediğim o suyu da domatesiyle koydum. Ağzını kapatacağım. Kısık ateşte devam edecek. Pirinçler şişince hazır. Neyin yanına isterseniz ikram edin. Çok güzel bir şey oluyor. Son bir altını harladım. Bir dakikacık filan. Hafifçe suyu kalsın. Çok da yakmayalım. Dibine tutturmayalım. Pirinçler fevkalade pişmiş. Bunu böyle zeytinyağlı bir şey olduğu için soğuk olarak yemenizi tavsiye ederim. Bunlar hep aile sırları. Yengemden geldi. Zeynep yengeden öğrendiğim bir şeydi bu. Şu ara birazcık aile sırlarını vereceğim. Sonra yine aileden bir şey yapıp paylaşırım sizinle. Afiyet olsun.